Merhaba değerli arkadaşlar. Güzel bir problem sorusunu birlikte çözelim. Şimdi şekilde bir video oynatıcı var ve burası diyor bir reklam yapıyormuş. otuz saniyelik bir reklammış. otuz saniyelik reklam, şurayı da okursanız arkadaşlar burada diyor ki yirmi iki saniye kalmış reklamın bitmesine. Yani sekiz saniyedir şu an bu reklam oluyor. Şöyle demiş, reklam başladığı Reklam başladığı an sabit hızla doldurulmaya başlanan rakip firmaya ait ölçek kabı tam dolduktan hemen sonra kalan reklam süresi boyunca da firmanın kendine ait ölçek kabı, kabı sabit hızla dolacak. Evet, şimdi şöyle diyelim, sekiz saniyedir şu an bu oynuyor. E sekiz saniyede bakın ne olmuş? iki yüz. Yani her dört saniyede aslında şöyle dört saniyede yüz diyebiliriz veya iki saniyede elli gibi düşünebiliriz arkadaşlar. O zaman ben şöyle düşüneyim. Ee, sekiz saniyede iki yüze geldiyse demek ki dört saniyede yüz yüz gidecek. E şurada bir, iki, üç, dört. Bunun tam dolması için o zaman on altı saniye daha gerekiyor. Burada reklam da arkadaşlar yirmi iki saniye kalmış bitmesine. on altı saniye burada geçeceği için on altı saniye burası. O zaman geri kalan altı saniye de burada dolduracak. Ee, zaten doldurma hızı aynı olacak. altı saniyede şöyle demiştik, dört saniyede yüz dolduruyorsa altı saniyede ne kadar doldurur arkadaşlar? yüz elli doldurur. Yani on iki de şuraya kadar dolmuş olur. yüz elliye gelmiş olur. O zaman ne demek istiyor? Eşit hızla doldurduklarına göre leke çıkarmada rakip firmaya göre kaç kat daha güçlü olduğunu iddia ediyorlar. Yani bunlar diyor ki altı yüz iken biz yüz elliyiz. Yani biz dört kat daha güçlüyüz demek istiyorlar. Evet, herkese başarılar diliyorum.